Merhabalar. Başlıktan da anlayabileceğiniz üzere sizlere bir kamp masası. Evet, bu tam kapanmalar, virüsten dolayı, pandemiden dolayı e, kapanma süreçlerinin bitmek üzere olduğu bir dönemdeyken böyle bir e, masa işinizi görecektir. Neden? Ben çünkü kendimden örnek vereyim. Geçenlerde e, bir sahile oturmaya gittik. Yani masa bulamadık, bank bulamadık. Kamp sandalyemiz var. E, masamız yoktu. Baktım, e, aşağıya linkini de bırakırım. E, uygun fiyatlı bir tane buldum. Sizlere de bunu göstermek istiyorum. Belki almak isteyenler falan olur. Almak isteyenler falan olursa onlar için bir bilgi olsun. Öncelikle kutumuz bu şekilde. Ya daha doğrusu kargo poşetimiz bu şekilde geliyor. Açalım. Kenara bırakalım. Gördüğünüz gibi şöyle bir taşıma çantasıyla geliyor. Büyük ihtimalle şöyle yaparsın, taşırsın. Ağır da değil, hafif. Gayet güzel ve kullanışlı bir ürüne benziyor. Tabii ki bakalım açtığımızda göreceğiz nasıl bir ürün olduğunu veyahut da nasıl bir şey olduğunu açınca göreceğiz. Şunu da belirteyim. Üretici, e, üretici derken pardon, satıcı yazmıştı. İlk kurulumda tornavida lazım diye. O yüzden yanıma bir tane de yıldız uçlu tornavida aldım. İki tane çubuk çıktı. İki, e, bir de bunlar çıktı. Bakalım nasıl bir şey yapacağız. Şöylece bir dursun bakayım. Şöylece bir dursun. Sonrasında tablası çıktı. Şunu da şöylece bırakalım. İçerisinden başka da bir şey çıkmadı. Oo, yıldız tornavida şeyleri falan, uçları, civataları falan hepsi çıktı. Dur bakalım. Kullanma kılavuzumuz nasıl kurulacağını anlatıyor şematik olarak. Şu şekilde sizlere de göstereyim. Bakın. Masanın nasıl olduğu da burada gayet belli. Böyle bir masa arkadaşlar. Montaj şeması. Yani bunun içerisinden garanti belgesi falan hiçbir şeyi çıkmadı. Şimdi sizlerle denemesini de yapacağız. Lastiğimizi bırakalım. Şunu da bırakalım.
Ee, şöyle söyleyeyim, ilk izlenim olarak şu arkalar menteşeli olsaymış daha güzel olurmuş da. Yani arkaya katlanmasını önlemek amaçlı bir şey yapsalarmış güzel olurmuş. Lastikli olduğundan dolayı bu orta kısmı falan çökecektir. Herhalde beş altı kilo bir şeyleri taşımaz. Ya da beni hiç taşımayacaktır. Kamp sandalyesinin boyunu hemen hemen bunun gibi düşünürsek güzel gibi duruyor. Bu boyda. Şimdi bakalım nasıl kuruluyoruz. Çekin. Çekmeden önce yuvarlakları üstüne yerleştirin. Şöyle göstereyim. Şu yuvarlakları diyor arkadaşlar şemada. Bunları böylece yerleştirin diyor. Ama tabii ki tamam. Sonrasında ne diyor? Şunları alacağız. Şöyle göstereyim. Şu iki tanesini taktım ama size de şunları göstereyim. Şu şekilde bunları buraya monte ediyoruz. Şimdi diğer dört tane yuvarlak kalmıştı arkadaşlar. Şöyle göstereyim şimdi. Bu dört tane yuvarlağı da şu şekilde yapalım. Bu dört tane yuvarlağı da bunlara geçiriyoruz. Bunlar ince düşünce olmuş. Ee, çoluk çocuk ya da kurulum murulum bir şey yapıldığı zaman şu plastikler, yani demirlerin kesme riski ortadan kalkıyor. Şimdi bunları yaptığımız şeyleri arkadaşlar şöyle ters çevireceğiz. Bu şekilde olacak. Bunlar bunlara geçecek. Şöyle bir şey yapayım. Kusura bakmayın, bayağı bir terledim. Bakın alt ayakları biraz öncekiler gibi böyle. Bunların alt tarafıymış. Ben ilk başta üst tarafı sandım. Bunları geçiriyoruz ki toprak falan vesaire içerisine girmesin diye. Şu şekilde çapraz bir şekilde açıyoruz. Sonrasında bunları şu şekilde yerleştiriyoruz.
Sonrasında şöyle açıyoruz. Ve bunu da şu şekilde olması lazım. Aynen. Yani düşmemesi açısından. Bu şekilde masamızı kuruyoruz. Baktığımızda çok iyi bir masa arkadaşlar. Çok güzel. Şöyle bir şey söyleyeyim. Ee, bunların şimdi şunu koyduğumda fark ettim. Şunların altlarda gördüğünüz gibi hepsinin altında şöylece bir tek tek göstereyim. Şöyle iki tanesinde. Şunların şu alt tarafında civataları takabileceğimiz yer var. Biz bunları e, şuraya taktım ama buraya değil. Şu alana takacakmışım. Yanlış takmışım. Şunları çıkartıp tekrardan buraya takıp ondan sonra tutturacağım. Ben de ilk defa kuruyorum. Ama bir şey söyleyeyim mi? Çok iyi bir şey olacak gibi. Çok güzel görünüyor. Şimdi kurulum bitti arkadaşlar. Size şöyle bir şey göstereyim. Ee, ne diyeceksiniz? Şurada kamerada tam görünüyor mu bilmiyorum da. Şurada civatayı fazla sıktığım için şu alanda bakın beyazlıklar oluştu. Hafiften e, kırıldı. Çok fazla sıkıştırmayın. Tavsiye etmiyorum. Sonrasında bunu şöylece açıyoruz ve böylece oturtuyoruz. Şimdi bakalım şunu buraya. Bunu buraya. Sonrasında bunu buraya. Sonrasında da bunu buraya. Evet, masamız hazır. Bakalım. Yani nedir? Burada şey yapsam dört kişi çok rahat bir şekilde oturabilirsiniz arkadaşlar. Ee, kaliteli mi? Çok kaliteli değil. Orta kısımlara işte ufak tefek şeyler koyup şu yan taraflara şeyleri koyabilirsiniz arkadaşlar. Çaydanlıklı falan. Ağır malzemeleri şu ayakların altına. Gördüğüm kadarıyla orta esniyor. Aynen ortası esniyor. Keşke ki şuralardan da birer şey olsaymış. Sağlam olurmuş. Ama güzel. Ee, hiç masa bulamamaktansa bu şekilde masa bulup da e, bir yerlere oturmak gayet mantıklı olacaktır. Çok iyi.
Kusura bakmayın, terledim. Hava e, bayağı sıcak. Ama dediğim gibi ürünü beğendim. Linkini aşağıya bırakacağım sizlere. İşte kamp sandalyesinin boyunu işte aynen bu kanepe kadar düşünebilirsek mantıklı ve güzel e, bir masa. Almak isteyenler için çok ideal. İşte bir yere gidip oturmaya, piknikte falan, e, mangal, ızgara herhangi bir şey bulamadığınızda, mesela bank, oturacak bir yer bulamadığınızda kamp sandalyeniz falan varsa ya da herhangi bir sandalyeniz varsa rahatlıkla bununla beraber herhangi bir yere gölgelik oturabilirsiniz. Bu kapanma süreçlerinde bittiği zaman da çok ideal bir seçenek. Sadece dediğim gibi şu ortası biraz zayıf. İşte buraya da reçeldi, şuydu buydu ufak tefek şeyler koyulur. Şu kenarlara biraz ağırlıklar verilebilir. Çok iyi ve çok güzel bir seçenek. Fiyatı e, normalde pahalı. Neden pahalı? E, yüz yirmi lira gibi bir fiyat aldım. Ama bu pandemiden dolayı her şeyin fiyatının arttı-, arttığını düşünürsek ideal. Normalde elli altmış lira gibi bir fiyata tekabül etmesi gerekiyor bence. Yalnız, e, yüz yirmi lira gibi bir fiyata aldık. yüz yirmi lirayı hak etmiyor. Öyle söyleyeyim. yüz yirmi lirayı hak etmiyor. Ama hayat kurtarır mı? Kampa vesaire şuraya buraya gittiyseniz ya da gidiyorsanız, çok seviyorsanız gerçekten hayat kurtarır bir ürün. Ee, hani bir yerde bank var daha oraya gidelim. İşte aa, ulan biri kalkacak da biz oturalım yapmazsınız. Direkt geçer, rahatlıkla oturursunuz. O konuda çok iyi bir seçenek ama fiyatı konusunda, e, şu dönemde baktığımızda ne pahalı ne ucuz, orta düzeyde. Ama normal zamanda bakarsanız tabii ki pahalı. İzlediğiniz için teşekkürler. Güle güle.